Herkese selamlar dostlar. Bugün host ailem hakkında konuşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere daha önceki videolarımda söylediğim gibi host ailemi ben değiştirmiştim. Bugün host ailemi neden değiştirdim? Bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Bu videoyu çekmeden önce bir iki tane video gördüm host ailesini değiştirmekle alakalı. Ama onların fazla açık olmadığını düşünüyorum. Ben burada her şeyi size açıkça belirtmek istiyorum. Çünkü Müslüman yalan söylemez. Ben size karşılaşacağınız durumları söyleyeceğim. Onlara göre siz de tedbirler alın. Eğer değişim öğrencisi olmayı planlıyorsanız, değişim öğrencisi olmayı hedefliyorsanız bunları gitmeden önce bilmeniz gerekiyor. Eğer bilmezseniz cidden sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Çünkü ben yaşadım. Bunları da size söylemek istiyorum. Çünkü aynı şeyi sizin de yaşamanızı istemiyorum. Öncelikle arkadaşlar, benim host ailem Welcome Family'ydi. Yani Welcome Family ne demek? Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman hoş geldin ailesi gibi bir şey oluyor. Bu aile ne işe yarıyor peki? Normal aileyle bunların farkları ne? Normal aile kalıcı oluyor arkadaşlar. Ama bu aileniz sizin kalıcı olmuyor. Sizin durumunuza, davranışınıza göre eğer sizi sevdilerse sizi kalıcı olarak alıyorlar. Yani o Welcome Family'den siz kalıcı aileye geçiyorsunuz. Yani o aileniz değişmiyor artık. Veyahut diğer bir nedeni, sizin Amerika'daki okulunuz başladı ve siz hala Türkiye'desiniz. Sizin geç kalmamanız için, okula geç başlamamanız için sizi direkt bir tane aileye veriyorlar ve siz onlarda kalıyorsunuz kalıcı aileniz bulunana kadar. İkinci görevi de bu işe yarıyor. Benim ailem Welcome Family'ydi ama aile beni sevdiği için bir hafta sonra benim kalıcı ailem olmaya başladılar. Yani beni seçmişlerdi. O ilk haftalar güzeldi yani ilk cicim aylarımız falan onlar güzeldi ama sonradan işler değişti. Ee, benim bir Japon oda arkadaşım vardı. Benden bir yaş büyük, Japonya'dan gelmişti. Bir tane host kız kardeşim, bir tane host babam, bir tane de host annem vardı. Yaklaşık yetmiş altmış yaşlarında vardı yani o kadar genç bir kişilik değildi. Zaten host kardeşim de onların torunlarıydı. Ben okuluma yaklaşık bir ay geç başladım. Çünkü Türkiye'den ayrılmam gereken zamandan bir ay geç ayrılmıştım. Bir ay sonra ayrılmıştım. Ama benim oda arkadaşım, yani Japon oda arkadaşım bir ay önceden gelmiş. Tabi haliyle okula bir ay geç başladığınız zaman cidden ödevleriniz çok fazla oluyor. Bir de Amerikan sisteminde sınavlar olmuyor. Sizin notlarınız ödevlere göre veriliyor. Eğer ödevinizi yapmadıysanız işte A'dan F'e kadar, A'dan F'ye kadar siz not alıyorsunuz ve bu notlar her iki ayda bir yenileniyor. Yani ben o iki ay içerisinde hem önceki ödevlerimi hem de o, o gün verilen ödevlerimi yapmam gerekiyordu.
Ve günlük benim çok fazla ödevim vardı ve önceki ödevlerim de vardı. Ki haliyle çalışmak durumunda kaldım. Ödevler İngilizce, her şey İngilizce. Tabii ilk geldiğim zamanlarda da İngilizcemde biraz sıkıntılarım vardı. Haliyle odamda çok fazla vakit geçirmek zorunda kaldım. Tabii aile de bundan fazla hoşnut kalmadı. Benim burada bir de koordinatörüm var. Yani eğer bir sıkıntınız ol- olursa direkt bunu koordinatörünüze söylüyorsunuz. O da olayı çözmeye çalışıyor. Benim host annem de bunu koordinatörüme söylemiş. Odasında sürekli çok duruyor, çok fazla ders çalışıyor diye söylemiş. Sonra koordinatörüm beni aradı, sordu. Neden odanda çok fazla vakit geçiriyorsun dedi. Ben de dedim ödevlerim var, onları bitirmem gerekiyor. Eğer bitirmezsem işte zayıf alacağım. Eğer siz zaten C'nin altında alırsanız Türkiye'ye geliyorsunuz, notlarınız C'nin altına gelirse. Zaten bir de ben bir ay geç başlamışım. Yani benim sürekli ders çalışmam gerekiyor. Ödevlerimi bitirmem gerekiyor. Buradan bir aksaklık veremem. İşte ben bu konuda biraz arada kaldım. Odamda değil de onların yanında çalışmaya başladım. Bu sefer de dediler bizim yanımızda ders çalışıyor dediler. Zaten bir mutfak vardı. Evimiz fazla büyük değildi buradaki, yani ilk ailemdeki evim fazla büyük değildi. Mutfak vardı. Bir de kendi odan vardı. Ya mutfakta çalışacaksın ya da kendi odanda çalışacaksın. Başka gideceğim bir yer yok yani. Ben de gittim onların yanında çalıştım bu sefer. Bu sefer de yanımızda çalışıyorsun dediler. Ondan sonra ben Amerika'ya giden başka değişim arkadaşlarımla konuştum. Ne tesadüf, onlar da aynı problemleri yaşamışlar. Bir kişiyle konuşmadım. beş altı kişiyle konuştum. Aynı problemleri onlar da yaşamışlar. Yani bu aile, ilk başta gittiğiniz aile sizin üzerinize bir otorite kurmaya çalışıyor. Yani sizi bir hafiften ezmeye çalışıyor bu koordinatörle birlikte. Ki ileriki zamanlarda daha kötü şeyler, daha büyük şeyler adım atmayın diye sizin üzerinizde bir otorite kurmaya çalışıyorlar. O yüzden yani kendi duygularınızı açıkça belirtin. Yani çok fazla güler yüzlü de olmayın. Çok fazla güler yüzlü olduğunuz zaman bu sefer sizi gerçekten kullanmaya çalışıyorlar. O zaman da iş düzgün bir yere gitmiyor. İşler ayrılıklara kadar gidebiliyor işte bizimki gibi. Bir de burada yaşadığınız çok küçük problemler cidden sizi çok fazla etkileyebiliyor eğer çözülmezse. Mesela bu Amerikalılar klimayı çok fazla kullanıyorlar. Ben buraya geldiğimde yazdı ve evde sürekli klima açıktı. Zaten donuyordum. İlk geldiğim günlerde ben evde montla geziyordum. Yani o derece kötüydü. Alışmanız gerekiyor bir ilk iki ay falan. Yoksa ölürsünüz yani, donarsınız. Cidden öyle böyle bir soğuk yok burada. Benim host kardeşim de evde, yani odamızda klima kullanmak istiyordu. Ben de üşüdüğümden bahsettim. Ben klima kullanmak istemiyorum dedim. Bu sefer camı açık bıraktı gece yatarken. Yani sürekli bir şeyler yaptı. Bu, böyle cam açmak bile küçük bir problemken, küçük bir mevzuyken olay cidden büyük yerlere kadar gelebiliyor. O yüzden bunlara dikkat edin. Mesela benim host kardeşim saat gece dokuzda yatıyordu ve lambanın açık kalmasını istemiyordu. Saat dokuzda yatmak ne? Ben zaten gece on bire kadar ders çalışan biriyim. Orada çalışmayacaksam, ben odamda çalışmayacaksam nereye gideceğim? Mutfakta çalışmama da ailem izin vermiyor. Ya önümde bir sürü ödevler var.
Ya ben nerede yapayım? Şimdi ödevden zayıf alsam Türkiye'ye döneceğim. Bu sefer arada kaldım gördüğünüz gibi. Ondan sonra ben de bu mevzuyu koordinatörüme belirtmek istedim. Yani benim yaşadığım olaylar bunlar. Bana bir yol göster dedim. Bu sefer bana dedi ki çok fazla şikayet ediyorsun dedi. İlk ihtarımı aldım. İkinci ihtarda Türkiye'ye dönersin dediler. Bu sefer Türkiye'deki organizasyonum bana yazmaya başladı. Neden böyle oldu, neden böyle oldu diye. Olaylar düzeltilemeyecek kıvama kadar gitti. Ki ben burada fazla ayrıntıya girmek istemiyorum. Arada cidden çok büyük mevzular da oldu yani. Onlara fazla burada girmek istemiyorum. Host babam haftanın altı günü işteydi. Yani haftanın bir günü boşalabiliyordu. O günü de zaten kendine ayırıyordu. Host kardeşim ise sürekli odasındaydı. Yani onunla da konuşamıyorduk. Host babamla da konuşamıyorduk. Host kardeşimle zaten aram iyi değildi. O da İngilizce bilmiyor. Bana bilmeyen İngilizcesiyle İngilizce öğretemezdi. Host annem de sürekli gece gündüz telefonuyla uğraşıyordu. Gözüm denk geldi. Baktım böyle telefon açıkken günlük on dört saat telefon kullanım süresi var. Yani host annemin. Konuşma masamız, konuşma mevzumuz olmuyordu. Bana buraya gelmeden önce iki tane güvence verildi. Birinci güvence, eğer host aileni değiştirmek istiyorsan sana sebebi bile sorulmadan host ailem değişilecekti. İkinci güvence, tabii ben bir Müslüman olarak domuz eti pişen bir tavadan yemek yemek istemiyorum. Sonuçta aynı kaptan, aynı yemekten pişiyor. Domuz eti yenen bir tavadan yemek yemek istemiyorum diye belirtmiştim. Ama buraya geldiğim zaman o şekilde bir mevzuyla karşılaşmadım. Başka bir durumla karşılaştım. Ailem haftanın dört günü domuz eti yiyordu ve bana bunu da yemem gerektiğini söylüyordu. Ben de bu sorunumu koordinatörüme bildirdim. Koordinatörüm yine çok şikayetçisin. Ne pişiriyorlarsa yemen gerekiyor dedi. Senin için özel bir alışveriş yapamazlar dedi. Çünkü bu aileler para almıyor arkadaşlar. Bu aileler kesinlikle gönüllü aileler. Yani trafik cezası bile yok bu ailelerin. Bu aileler seçilirken zaten durumlarına bakıyor. Bir karakolluk bir olay var mı? İşte kötü bir mevzuya karışmışlar mı? Her şeye bakarak seçiyorlar bu aileleri. İsteyen herkes de zaten bir öğrenci evini alamıyor. Bunun belli bir kuralları var. Buraya geldiğim ilk aylarda dediğim gibi İngilizce ile çok sıkıntılarım vardı. Yani buraya bu ailede iki buçuk ay kaldım ve iki buçuk ay süre boyunca hiçbir şey öğrenemedim. Cidden hiçbir şey öğrenemedim. Çünkü konuşulacak bir ortam yok. Aile seninle konuşmuyor. Ben her gün işte güler yüzlü, yine bu şeylere rağmen güler yüzlü, sürekli alttan alan kişi ben oldum. Oyunlar oynamak istedim. Sürekli bir ortam, konuşulacak bir ortam hazırladım. Ama bana ikinci bir adımı atmadılar. Ben de sonunda koordinatörüme ailemi değiştirmek istediğime karar verdim. Bu aileyi değiştirmek istiyorum dedim. Benim isteğimi geri çevirdi. Aileyi değiştiremezsin böyle. Ondan sonra bir gün aile dedi biz tatile gidiyoruz üç günlüğüne dedi. Eğer gelmek istiyorsan işte miktar bu kadar. Bunu bize vermen gerekiyor dedi. Aile buradan para almak istedi benden. Ya parada sıkıntı yoktu ama ondan sonra cümleyi bitirmeden bana dedi ki eğer gitmek istemiyorsan senin için başka bir aile bulunacak. üç günlüğünde onlarda kalacaksın dedi. Para benim aklımdan çıktı. Ben reddettim teklifi.
Başka bir ailede kalmak istedim. İşte olay da oradan başladı. Ondan sonra onlar tatile gittiler. Ben üç gün o ailede kaldım. Gittiğim ilk gece zaten altı yedi saat masada konuştuk. üç günün sonunda işte ailem tatilden geldi. Beni aldı. Eve gittik. Ondan sonra yani her şeyin boş olduğunu anladım. Ben bu ailede bir yere gidemeyeceğimi anladım. Beni, bana bir şey katmayacaklarını anladım. Ben ailemi değiştirmek istiyorum diye tekrardan koordinatörüme söyledim. Yine bana bir cevap vermedi. Yine teklifimi reddettiler. En sonunda ailemle konuşmaya karar verdim. Yani sonuçta çok kötü bir durumdayım artık. Sürekli odama gitsem odamda çok duruyorum diyor. Yanlarına gelsem yanlarında çok duruyorum diyor. Sürekli bir şeydi yani, sürekli bir bahane attılar. Ondan sonra bir iki gün sonra koordinatörüm beni aradı. Dedi aileni değiştirmek ister misin dedi. Sanki bilmiyormuş gibi. Aileni değiştirmek ister misin dedi. Ondan sonra bu benim o üç günlük süre boyunca gittiğim aileme beni gönderdiler. Cidden şu an onlarlayım. Yaklaşık bir dört aydır onlarla kalıyorum. Cidden çok mutluyum. Yani hiçbir problemlerim olmadı. Ne yaptıysam hiçbirine de bahane bulmadılar ilk ailem gibi. İlk ailem neden böyle yaptı bilmiyorum. Beni ilk başta kabul etti. Ondan sonra reddettiler. Yani siz sonuçta buraya cidden yüksek meblağlar vererek geliyorsunuz ve karşılaştığınız bu durum pek iç açıcı olmuyor. Size de yardımcı olmuyorlar. Benim mesela burada anlatmadığım bir sürü şey var. Benim burada domuz eti yemek istememem, onların da bunu kabul etmemesi, bu benim dinime saygısızlıktır. Tamam, dinimi sevmiyor olabilirsin ama dinime benim saygısızlık yapamazsın. Cidden burada olayların hepsini anlatsam video kalkar yani ya. O derece büyük sorunlar yaşadım. Yani buraya gelirken siz bir mektup yazıyorsanız o mektupta ne içinizden geliyorsa, neyseniz onu dökün. Çünkü sizi ona göre seçiyorlar. Mesela evde köpek istemiyorum diyorsanız köpek istemeyin arkadaşım. Ben köpek istemiyorum evimde deyin. Veya ne bileyim evde o kadar fazla klimanın kullanılmasını ben istemiyorum deyin. Yani ben evde hayvan istemiyorum. Evde iki tane domuz var. Yani oturacak zaten bir yer yok. Bir tane kanepe var. Köpekler de oraya yatıyor. Yani ne oturacak bir yer var ne bir şey var. Köpeklerden ders çalışamıyorum. Köpekler havlıyor. Sabahın köründe bir şey yapıyor. Bildiğin çiftlik, çiftlik gibi bir yere geldim. Dediğim gibi siz bu mektupta neyseniz onu söyleyin. Bunu istemiyorum, bunu istemiyorum, böyle istemiyorum deyin. Ve ailenin yanına gittiğiniz zaman da sürekli bir güler yüz takınmayın. Sizi saf yerine koyar, sizi kullanırlar. Ben bunu anladım. Yani çünkü ben bir şekilde yani bu yaşadığım olaylara rağmen sürekli yapmacık bir gülümseme değil yani samimi olmaya çalıştım yine ailemle. Sonuçta o kadar da aileyi gömmeye gerek yok çünkü aile sizden para almıyor. Ama beni bu şekilde iftiralarla da evinden göndermeye çalışması, bu da zoruma gitti. Host ailemin bende Messenger'ı vardı. Benim telefonumda Messenger'ı vardı. Koordinatörümle benim hakkımda yazışmalarını gördüm. Yani cidden üzüldüm ya. Çok kötü şeyler yazmış benim adıma. Yani sonuçta aileye sesimi bile yükseltmedim. Hiçbir şey yapmadım. Sürekli bir yardımınız var mı diye, yardıma ihtiyacınız var mı diye soruyordum. Belki günde otuz kere soruyordum. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyordum. Ben de elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Ama olmadı. Ailemi değiştirdim. Şu an cidden çok mutluyum. Yani şu ne öğrendiysem şu son dört ayda öğrendim zaten. Neyse, videoyu izlediğiniz için hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Umarım video sizin seçimleriniz hakkında size yardımcı olmuştur. Çünkü aynı durumları sizin de yaşamanızı istemem. Dediğim gibi kendinizi ucuza satmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.